Bir zamanlar derin mavi denizlerin altında büyülü bir krallık varmış. Bu krallığın kralı ve kraliçesi altın sarısı saçları ve ışıl ışıl yeşil pullarıyla ünlüymüş. Deniz altı krallığında renkli mercanlar, pırıl pırıl inciler ve yüzlerce farklı balık türü yaşarmış. Kral ve kraliçenin tek bir dilekleri vardı. Bir gün krallıklarına cesur bir deniz kızı gelir ve krallıklarını renklendirirlerdi. Günün birinde küçük bir deniz kızı olan Elif bu büyülü krallığa yolculuk yapmaya karar vermiş. Elif, uzun sarı saçları ve mavi yeşil pullarıyla denizin derinliklerine doğru yola çıkmış. Yolda rengarenk mercan ormanlarını ve yüzgeçleriyle dans eden balıkları gördü. Bir süre sonra denizaltı krallığının büyük kapısına ulaştı. Denizaltı krallığında birlikte eğlenceli etkinliklere katıldılar, renkli ışıklar altında dans ettiler ve herkes birbirine yardım etti, dostluk dolu günler geçirdiler. Elif, denizaltı krallığının bir parçası oldu ve herkesin kalbinde özel bir yer edindi. Bir gün denizaltı krallığının huzurunu bozan karanlık bir gölge belirdi. Derin denizlerden gelen bir canavar krallığı tehdit etmeye başlamıştı. Kral ve kraliçe endişeli bir şekilde bir araya geldiler ve krallıklarını korumak için bir çözüm bulmaya karar verdiler. Elif cesurca öne çıktı. Krallık için tehlikeli olan bu canavarla yüzleşmeye karar verdi. Yolda farklı denizaltı krallığı bölgelerinden yardım eden deniz yaratıkları katıldı. Elif ve yeni dostları canavarın bulunduğu mağaraya vardıklarında zorlu bir mücadele başladı. Ancak Elif'in kalbindeki sevgi ve dostluğun gücü karanlık canavarın zehrini iyileştirmeye yetti. Canavar kendi içindeki kötülüğü yendi ve denizaltı krallığına bir daha asla zarar vermemeye söz verdi. Denizaltı krallığının huzuru geri döndü. Elif cesareti ve sevgisiyle krallığa yeni bir umut getirmişti. Kral ve kraliçe ona minnettarlıkla teşekkür ettiler ve denizaltı krallığının kalbinde bir kahraman olarak anıldı. Elif, denizaltı krallığında yaşamaya devam etti ve her zaman dostlarıyla birlikte mutlu bir şekilde yaşadı. Ve masal burada sona erdi. Denizaltı krallığı, sevgi ve dostlukla dolu bir yer olarak varlığını sürdürdü.